Levent Gültekin'in videolarını her gün izliyorum arkadaşlar. Her sabah Levent Gültekin'le başlıyorum. Hatta güne desem yeridir. Fatih Altaylı tutuklanmadan evvel onunla da başlıyorduk tabii. Levent Gültekin'in özellikle videolarında ısrarla ısrarla altını çizdiği bir konu var. Diğer gazetecilerden daha çok o değiniyor bu konuya. O yüzden onun adını veriyorum özellikle. Şimdi konuyu nereye bağlayacağım? Dindarlıkla alakalı bir örneği var onun. Şimdi yani birebir aynı kelimeleri söylemesem de genel hatlarıyla, genel mantığıyla adam şundan bahsediyor. Hani dindarlık nedir yani? Dindarlık sadece namaz kılmak, oruç tutmak değildir ya hani. Aynı zamanda da dışarıdan baktığımız zaman biz dindar insandan neyi bekleriz? Daha ne bileyim ahlaklı olmasını, daha vicdanlı olmasını, daha iyi insan olmasını beklersin değil mi? Çünkü din ve İslam dediğin şey biraz böyledir yani. Sadece böyle somut şeyleri yoktur. İşte ibadetleri, sınırları falan. Bunun dışında bir de böyle içi böyle yumuşacıktır yani. İnsana iyi gelmelidir. İnsanın kalbini ısıtmalıdır. Hayvana, insana iyi davranmayı salık veren bir tarafı vardır. Dolayısıyla bir insan dindarsa onun iyi bir insan olmasını da istersin ve beklersin. Ama bir bakıyorsun öyle olmuyor. Ve siyasetteki işte dindar adı altındaki bu insanların hırsızlıklarını, yolsuzluklarını, yalancılıklarını, insanların kul haklarını nasıl yediğini çatır çatır görünce insanlar ne yapıyor? Dinden soğuyor değil mi? Onun çok güzel bir tespiti var Levent Gültekin'in. Atatürkçülerin iktidarında insanlar, millet Atatürk'ten nefret etti, soğudu. Dindarların sözüm ona iktidarında dinden soğudu, nefret etti. Şimdi niye böyle oluyor? Çünkü hani din deyince insan iyilikle bağdaştırmaya çalışıyoruz ama dışarıdan bakınca da böyle olmadığını görüyoruz ya. Adam şunun altını çiziyor. Yani o başka bir şey. Bak din başka bir şey. Bir insanın da karakteri başka bir şey. Yani ikisi birbirinden farklı şeyler aslında. Bunu hayvanseverlik için de düşünüyorum ben. Şimdi bir sürü hayvanseverle tanıştım ben son birkaç ay içerisinde. Ay nasıl sinir bozucu insanlar, nasıl lanet insanlar, inanılmaz yani, inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Ve hayvanseverlik de tıpkı din gibi, dindarlık gibi hani böyle insana iyi özellikler, iyi hasletler katması gerektiğine inandığın, istesen de istemesen de buna inanıyorsun. Bir insan hayvanseverse, kedi köpek besliyorsa, dayanamıyorsa, vicdanı el vermiyorsa, bir kedi bir köpek zor durumdayken ağlıyorsa onun hakikaten iyi bir insan olduğunu düşünüyorsun ve buna inanmak istiyorsun. Sonra kadının ya da erkeğin öyle bir huyunu görüyorsun, öyle hareketlerini görüyorsun ki iğrenç ya, iğrenç bir insan çıkıyor. Dolayısıyla tıpkı böyle dindarlık ayrı bir şey, insan karakteri başka bir şey gibi hayvanseverlik ayrı bir şey, insanın karakteri başka bir şey. Yani o ikisi birbirinden ayrı ve bağımsız. Hani çok zor beynen, kalben bunu kabul etmem benim de. Bir insanın din başka bir şey, dindarlık başka bir şey, insanın karakteri bambaşka bir şey. Hani hayvanseverlik de apayrı bir mevzu, insanın da karakteri apayrı bir mevzu. Yo, hala kabul edemiyorum. Ama o gördüğüm örneklerden sonra artık tekrar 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 kendime bunu hatırlatıyorum. Elif, birisi hayvansever diye o iyi bir insan değil. Yani bunu artık anla. Yani ne manyaklar var hayvanseverlik adı altında ortalıkta dolaşan. Bunu ben bizzat yaşayarak gördüm. O yüzden Böyle bazı iyi hasletler var, bazı iyi etiketler var. Onlar bizim ya da etrafımızdaki insanların üzerine yapışıyor diye maalesef hayal kırıklığına uğruyoruz ya. Ya bunu en güzel ifade edebilecek kelime hayal kırıklığı. Özellikle hayvanseverlerde, ben dindarlarda hayal kırıklığı çok uğramıyorum. Etrafımdaki insanları da biliyorum bu arada. Dindar geçinen insanların bakış açılarını, mantık kalitelerini, ne kadar bu dünyadan kopuk yaşadıklarını bildiğim için onları belli bir noktada konumlandırabiliyorum artık da. Hayvanseverlerde daha bunu yapamıyorum. Daha bunu oturtamadım kendi iç dünyamda. Yani bilmiyorum, kediye, köpeğe bu kadar acıyan, bu kadar ne bileyim korumaya çalışan, kollamaya çalışan, dertlenen birinin ikiyüzlü olması, yalancı olması, menfaatperest olması, kaba olması, nobran olması, ukala olması, kibirli, narsist olmasını falan kabullenemiyorum yani, oturtamıyorum. Ama evet, ikisi farklı şeyler. Bunu bana her geçen gün tanıdığım hayvanseverlik adı altında karşıma çıkan bu insanlar bana her geçen gün kafama biraz daha böyle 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 kakıyor. Elif'ciğim, ayrı şeyler bunlar. Bir insan hayvansever olabilir ama bu insan olduğu anlamına gelmiyor. Yani bunu anlamamız gerekiyor aslında.